Bir mutluluk gerçekten.
Çok teşekkür ederim hocam. Evet.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, değerli izleyenlerimiz, değerli konuklarımız, kamera arkasındaki değerli dostlarımız, programımız devam ediyor S R T ekranlarından canlı olarak. Evet, Yağmur, S M S'imiz var mıdır acaba?
Var tabii.
Varsa birkaç S M S değerlendirelim, izleyenlerimizle paylaşalım, tekrar türkülerimizle devam edelim.
Türkülerimize devam ederiz.
Buyurun.
Ee, Zihni Bey, S M S'e başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki buyurun.
Yayına başlamadan beş dakika önce e, birisiyle konuştum. Sizin de tanıdığınız, çok sevdiğiniz birisi. Sizin yeğeniniz oluyor. Ümit abi, Ümit Avcı.
Sürpriz. Ümit Avcı, evet, evet.
Evet, size çok selam var. Ben de buradan değerli abim çok seviyorum.
Aleykümselam.
Demeseydim vay. Her akşam aynı hüzün yol gözler, iki gözün dış kapıda beklerim avucumu birbirimize. Yar ağladı ben ağladım ah. Baktık eski resmimize, n'oldu dedik böyle bize. Sarıldık birbirimize, yar ağladı ben ağladım. Ah. Bilmedi diley diley de yüzüm oy. Yar diley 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 yar, diley diley yar.
Evet, işte Hayrettin Terzi. Ağla.